Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Zula Mobile indirdim ve oynayalım dedik. Bilgisayarda Zula oynuyorum ama tablette de deneyeyim dedim. Ve şimdi haydi maça. Oyunun aslında gelişmesi gerekiyor. Grafikleri falan çok kötü. Birkaç kere oynadım. Oyun acayip kötü. Ama deneme amaçlı yükleyebilirsiniz. Elim kaydı ya. Abi oyun grafikleri acayip kötü. Bu ne ya? Şurası rakip takımın base'i. Şöyle pusup bekleyebiliriz. Kimse yok ama. Aha. Şimdi onları arkalayalım. Bu biraz şerefsizlik ama sıkıntı olmaz. Lan. Durdum. Öldü. Şöyle öldürdük birini. Aga be. Oyun daha beta aşamasında. Ee, oyunu indirirseniz bir sürü hata fark edersiniz. Bunları oyunun Discord sunucusuna yazabilirsiniz. Oyun zaten e, birkaç aydır düşüşte. Pay to win olmuş. Oynanmıyor artık eskisi gibi. Arkadaşlarınızla çevrim içi de oynayabilirsiniz.
Özel, öyle iyi özellikleri var. Adamın canı yirmi üç lan. Buna basıp silah seçebilirsiniz. Mesela M üç seçelim. Pompalı. Bunlar gitmez ama seç. Zaten ben de daha ikinci, üçüncü oynayışım. Oyun çok kötü olduğu için oynayamıyorum. Adamlar beni gördü. Ne oluyor lan? Beleş dedi tamam. Şöyle bıçak atacağım. Lan bir dur, bıçak atıyorum bıçak. Altı kilimiz var.
Beni koru.
Oyunun başka bölümleri de var. Çanakkale haritası, Nemrut, havuz salonu falan, düğün salonu falan filan.
Görüldü. Kusura bakma. Bombacı.
Bombayı öldürdüğün zaman bombacı falan yazıyor. Arkadaşlarınızla çevrim içi oynayabilirsiniz. Oyun çok kötü arkadaşlar ama kendini geliştirebilir. Ee, like atın, abone olun, daha çok videolar gelsin. Bay bay.